Gmail hesabı şifre nasıl değiştirilir? Buradan e, Gmail'e giriyoruz. Bir geri yapalım. Test amaçlı kurmuş olduğum bir Gmail hesabı var. Buradan sağ üst köşeden Gmail'e girdikten sonra Google hesabınızı yönet var. Google hesabınızı yönetten sağ çekiyoruz. Güvenlik ayarları var. Güvenlik ayarlarından şifre yazıyor. Şifreye tıklıyoruz. Önce bizden normal mevcut şifremizi istiyor. Mevcut şifremizi giriyoruz. Ve daha sonra e, yeni şifre istiyor sizden. Yeni şifreyi doğrulayın diyor. Bu aşamada e, şifrenizi değiştirmiş oluyorsunuz.